Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başta da görmüş olduğunuz gibi Rainbow yani gökkuşağı renkte birkaç tane üründen oluşan bir set yaptım. Bugün arkadaşlar topluca bunların tanıtımlarını yapacağım. Çok sevilen bir renk normalde bu gökkuşağı dediğimiz renk. Yani birçok şeyde de kullanılan bir renk türüdür. Ve çakı ve bıçaklarda da gerçekten çok uyuyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bunların birçoğu benim koleksiyonumda mevcut olan modeller. Koleksiyonumda olmayanlardan da bahsedeceğim zaten. Ayrıca satışlarını da yaptığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Bunların almak isterseniz Instagram sayfama iletişime geçebilirsiniz. Instagram sayfam açıklamada ve şu an videoda mevcuttur. Ayrıca arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk tanıtacağım model koleksiyonumda olmayan model. M-Tek dediğimiz markadan yapılmış bir modeldir. Şöyle açtığımızda arkadaşlar burada M-Tek yazısını görmektesiniz. Ben bu modelde arkadaşlar şunu sevmiyorum. Yani buralar full rainbow ve şurası çok sahte bir gri renk, yani çok kötü bir duruş sergilemiş açıkçası. Hiç beğenmiyorum buradaki griliği. Ama buradaki gri ve rainbow çizgiler, yani gökkuşağı renkteki çizgiler, buradaki hatlar gerçekten çok güzel olmuş. Hani şöyle bakıldığında modele çok güzel mekanik bir görünüş sağlamış. Bu orijinal işte farklı markaların modelleri gibi olmuş açıkçası. Burada bir kemere takma klipsi mevcut. Bayağı bir sert. İki tane vidayla sabitleştirilmiş. Bu şekilde kapatıyoruz. Bunu arkadaşlar seyyarlarda falan bulabilirsiniz. Belki av bayilerinde de vardır. Ama kesinlikle Instagram sayfalarında satılmakta. Bilginiz olsun. Modelin arkadaşlar fiyatı da 170-180 TL civarında. İlk ben bunu tanıttığımda herhalde 100 lira falan demiştim. Bu bıçak arkadaşlar koleksiyonumda olan bir bıçak. Daha önceden tanıtımını yapmadığım bir bıçak. Bunun bir de mavi rengi de var. Namlusu gerçekten çok farklı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ve biraz da bu kalemunu andıran bir görüntü sağlanmış buna. Zaten bu kalemun çakı diyenler de var yani buna. Şöyle bir açmak istiyorum. Yarı otomatik bir model bu da. Açtığınızda gerçekten çok farklı, gerçekten korkutucu bir namlu sizi karşılıyor. Yani şöyle tutup bıçak diyorum, et kesebileceğiniz bir namlu türü var yani burada. Şurada bir kan oluğu detayı mevcut. Şöyle bir detaylı göstermek istiyorum arkadaşlar.
Gerçekten çok sıkıntılı bir namlu modeli diyebilirim. Bunun arkadaşlar piyasada zaten kalmadı yani şu anda bitti diyebilirim. Sadece mavi rengi var. O da belki birçoğu yerde bitmiştir. Namlusu gerçekten çok güzel. Bıçağın arkadaşlar kabzesi de yani gerçekten kaliteli. Paslanmaz çelik zaten. Burası da kemere takma klipsi mevcut. Şuradan kapatıyoruz. Bunun da arkadaşlar fiyatı 230 TL civarı. Yani ilk ben bunu gördüğümde 150 lira falandı yani. Gerçekten ucuz bir fiyatı vardı. Şimdi arkadaşlar yine bir çakıdan devam ediyorum. Bu da sedef beyaz yani rainbow. Burası sedef beyaz. Burası da rainbow arkadaşlar. Önlerde de rainbow detaylar mevcut. Gökkuşağı detaylar mevcut. Benchmade'in markası. Şöyle markada arkadaşlar burada mevcut. Ufak bir kanolu detayı yapılmış arkadaşlar buraya da. Şöyle kemere takma klipsi mevcut. 23 santim model bu. Bu da 24 santim, 25 santim civarı zaten. Şurada bir ip bağlama yeri mevcut. Güzel bir yere koyulmuş. Şuradan kapatabiliyorsunuz. Yarı otomatik model bu da. Genelde ağ bayileri veya Instagram sayfalarında bulabilirsiniz. Bu da 230 TL civarında arkadaşlar. Maalesef fiyatlar çok fazla değişti. Yani ben YouTube'a ilk başladığım zamanlardaki fiyatlar gibi değil. Yani şu anda 3 katı fiyatlar mevcut maalesef ki. Bu konudan dolayı üzgünüm arkadaşlar ne yazık ki. Bu da arkadaşlar gökkuşağı zaten daha öncesinde tanıttığım bir kelebek modeli. Ejderha desenli. Hala benim koleksiyonumda olan bir mevcut. Koleksiyonumdan da çıkarmayı düşünmüyorum açıkçası. Şöyle bir açalım. Çok güzel bir namlu boyutu olan bir model. Benchmade'in markası burada mevcut yine. Gevşemeyen bir model arkadaşlar bu da. Yani gevşer mi diye çok sorduğunuz oluyor. Bunlar zaten piyasada kalmadı şu an. Satılmıyor yani. Piyasada bitti. Çok fazla satıldı çünkü bunlardan. Bu arkadaşlar ben bir senedir, 1,5 senedir kullanıyorum. Bir kere bile sıkma ihtiyacı duymadım. Gerçekten bu konuda çok fazla takdir ettiğim bir model. Yani koleksiyona ideal olacak bir modeldi. Zaten koleksiyondan da dediğim gibi çıkarmayı hiçbir şekilde düşünmüyorum. En son böyle hepsini zaten koyacağım bıçaklarını göreceksiniz siz de. Şimdi arkadaşlar tanıtmaktan gerçekten korktuğum, yanlış anlaşılabileceğim bir model mevcut şu anda elimde. Ama bunu gerçekten sevdiğim için koleksiyonda bulunduruyorum. Yani bilginiz olsun, yanlış anlaşılmak istemiyorum hiçbir şekilde. Şöyle kılıfıyla önce bir göstereyim. Kılıfından çıkarmadan.
Buraya da palaska tarzı yerlere takılabilmek için yeri mevcut. Şöyle bıçağı bir açmak istiyorum. Bu arada şöyle kayabiliyor ama çıkmıyor. Şöyle gerçekten çok renkli, çok güzel. Bir tane bile çiziği olmayan. Gerçi bunların hiçbirinde çizik yok. Bir tane bile çiziği olmayan çok güzel bir model bizi karşılıyor arkadaşlar. Yaklaşık bir 30 santim, 33 santim, 35 santim diyebilirim yani. Böyle bir tane parmak izi bile yok yani. Çok güzel bir model. Çok iyi bakıyorum. Şurada delikleri falan her şeyi çok güzel detaylandırma yapılmış. Ahşap rengi de bu rengi gerçekten tamamlamış yani çok güzel bir görüntü sağlamış. Burada da güzel bir rainbow detay katılmış. Araları da bu şekilde gerçekten çok güzel. Benim sevmediğim sadece tek durum bu renk biraz soluk kalmış. Yani rainbow renk katmamışlar buraya. Gökkuşağı renk katmamışlar. Ama buralarda var tabii ki. Gerçekten çok güzel bir model. Şuraya şu şekilde koymak istiyorum. Arkadaşlar bu arada bunun satışını yapmamaktayım. Yani bilginiz olsun. Şu anda mesela benim aldığım toptancıda bu modelden var. Ama ben sadece bir tane aldım. Koleksiyonuma koydum. Çünkü tehlikeli bir model. Gerçekten tehlikeli bir model. Yani bunu 18 yaş üstü veya 18 yaş altı birine satmak yani gerçekten çok zor bir durum. Hani kolay bir durum değil. Asla satmak istemem. Çünkü alan kişinin bu gibi bıçakla ne yapacağını bilemeyiz. Hadi bunlar koleksiyonluk modeller. Ama bu o kadar koleksiyonluk bir şey değil. Yani ben koleksiyon amaçlı saklıyorum tabii ki. Ama yine de dikkat ediyorum. Siz de bu konuda dikkatli olun. Eğer hani bir gün gerçekten ben bunların satışını yapacağım diyorsanız, ki zaten satışlarını yapmak da zor. Ticaret zor daha doğrusu. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Yani herkese satacağım, çok para kazanacağım diye gerçekten bir şeyler yapmak yanlış bir şey. Bu da arkadaşlar, bu da gerçekten tehlikeli bir model. Ama bu biraz daha oyunlardan çıkmış bir model. Yanlış anlaşılacağımı düşünmüyorum. Bu da ya zaten bu da aslında videolardan, oyun videolarından çıkmış bir model ama yine de söyleyeyim dedim. Rainbow Columbia Huntsman dediğimiz bir model. Bunun 3 rengi var arkadaşlar. Kırmızı Türk bayraklı. Beyaz rengi var, siyah rengi var. Bir de rainbow rengi var. Bir de en çok sevdiğim sarı rengi var. Ama sarı rengini buraya koymadım. Çünkü gökkuşağı seti yaptığım için eklemek istemedim. Gerçekten çok güzel. Bu da 28 santim diye biliyorum bu modeli. Unutmuş olabilirim. 28 santim olan çok güzel bir model. Bir de arkadaşlar son olarak şöyle kutusundan birlikte çıkaralım. Job tanıtacağım arkadaşlar. Bu job da benim koleksiyonumda olan güzel bir model.
Yani bunları gerçekten poşetle, kılıfla kullanıyorum. Evimde bu şekilde muhafaza ediyorum. Çünkü iyi bakmam gerekiyor. Bunlar uzun yıllar boyunca benimle kalacak. Ben ne kadar iyi bir desem bu modellere, işte bu iyi, çok iyi falan filan desem bile hor kullandığınız zaman bozulabiliyor arkadaşlar. Herhangi bir şey olabiliyor. Şimdi bunu açacağım ama bunu kapatmayacağım. Videoda kapatmayacağım daha doğrusu. Çünkü gerçekten çok ses çıkarıyor kapatmak için. Öncelikle arkadaşlar çok hızlı atmam gerekiyor. Onun için videoda atmayacağım. Siz sadece sesi duyacaksınız. Şöyle bir açayım. Evet, sesi duydunuz. 50 santime yakın bir boyutta arkadaşlar. Burası çok kalın. Gerçekten güzel bir model. Bir tane çizik dahi yok. Yani parmak izi bile yok burada yani. Çok çok sevdiğim, gerçekten özenle baktığım bir model bu da. Şunları şöyle bir koymak istiyorum. Ve sonrasında arkadaşlar videoyu kapatmak istiyorum. Siz nasıl buldunuz modelleri? Sizce nasıl? Yani şahsen ben gerçekten çok seviyorum. Gözüm gibi baktığım ürünlerdir yani. Sizlerin de beğeneceğini düşündüm arkadaşlar. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.